A1 seviyesi Türkçe, aile ile ilgili kolay soru ve cevaplar. Senin ailen kaç kişilik? Benim ailem 4 kişilik. Annen ne iş yapıyor? Annem öğretmen. Baban nerede çalışıyor? Babam bir şirkette çalışıyor. Kardeşin var mı? Evet, bir erkek kardeşim var. Kardeşin kaç yaşında? Kardeşim 10 yaşında. Ailenle nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyoruz. Büyük annen ve büyük baban yaşıyor mu? Evet, onlar Bursa'da yaşıyor. Ailenle tatile nerede gidiyorsunuz? Bodrum'a gidiyoruz. Ailenle hafta sonları ne yapıyorsunuz? Parkta yürüyüş yapıyoruz. Kardeşin hangi okula gidiyor? Kardeşim Ahmet ilkokuluna gidiyor. Ailende kim yemek yapıyor? Annem yemek yapıyor. Ailenle birlikte sinemaya gidiyor musunuz? Evet, ayda bir kez gidiyoruz. Ailende kim spor yapıyor? Babam ve ben spor yapıyoruz. Ailende kim kitap okuyor? Kardeşim ve ben kitap okuyoruz. Ailenle bayramlarda ne yapıyorsunuz? Akrabalarımızı ziyaret ediyoruz. Ailende en çok kimle vakit geçiriyorsun? Annemle vakit geçiriyorum. Ailenle hafta sonları nerede kahvaltı yapıyorsunuz? Evde kahvaltı yapıyoruz. Ailende kim bilgisayar kullanıyor? Hepimiz bilgisayar kullanıyoruz. Ailende kim müzik dinliyor? Ablam müzik dinliyor. Ailenle tatil planları yapıyor musunuz? Evet, her yaz plan yapıyoruz.
Ofiste bir gün, verimli çalışmanın sırları, ofiste bir gün nasıl başlar? Gün, genellikle kahve ve bilgisayar açmakla başlar. İşe kaçta başlıyorsun? Saat 9'da başlıyorum. Ofiste öğle yemeği nerede yenir? Genellikle kantinde veya yakın bir restoranda yenir. Günün sonunda ne yaparsın? Bilgisayarı kapatır ve eve giderim. Toplantılar genellikle ne zaman yapılır? Toplantılar sabahları yapılır. Ofiste çalışma arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın? E-posta ve telefon ile iletişim kurarız. İş gününde en çok hangi aktiviteyi yaparsın? En çok e-posta gönderirim. Ofiste çalışma ortamı nasıldır? Ofis, sessiz ve düzenlidir. Ofiste iş arkadaşların kimlerdir? Ahmet, Ayşe ve Murat iş arkadaşlarımdır. Ofiste molalar ne kadar sürer? Molalar genellikle 15 dakika sürer. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. Ofiste hangi yazılımları kullanıyorsun? Microsoft Office ve Zoom kullanıyorum. İş saatlerin nelerdir? Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar çalışırım. Ofiste en sevdiğin aktivite nedir? Çay molası en sevdiğim aktivitedir. Ofiste hangi departmanda çalışıyorsun? Pazarlama departmanında çalışıyorum. Günlük görevlerin nelerdir? E-postaları kontrol etmek ve rapor hazırlamak günlük görevlerimdir. Ofiste nasıl dinlenirsin? Kısa yürüyüşler yaparak dinlenirim. İş toplantılarında ne konuşulur? Projeler ve hedefler konuşulur. Ofiste ne tür etkinlikler yapılır? Eğitim seminerleri ve kutlamalar yapılır. Ofiste en zor görev nedir? Zor müşteri taleplerini karşılamak en zor görevdir. Türkçe dil eğitimi, sinema ve TV dünyasına dair en çok merak edilen sorular. Türkçe öğrenin, en sevdiğin film hangisi? En sevdiğim film, Ayla. Hangi diziyi izliyorsun? Masumlar Apartmanı dizisini izliyorum. En son izlediğin film neydi? En son, Mucize Doktor filmini izledim. En sevdiğin oyuncu kim? En sevdiğim oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ. Hangi tür filmleri seversin? Komedi filmlerini severim. Favori yönetmenin kim? Favori yönetmenim Nuri Bilge Ceylan. En sevdiğin dizi karakteri kim? En sevdiğim dizi karakteri, Ezel karakteri. Hangi filmi tekrar tekrar izlersin? Hababam Sınıfı filmini tekrar tekrar izlerim. Türk dizileri hakkında ne düşünüyorsun? Türk dizileri çok kaliteli ve sürükleyici. Hangi sinema salonuna gitmeyi seversin? Atlas Sineması'na gitmeyi severim. En son hangi diziyi bitirdin? En son, Diriliş, Ertuğrul dizisini bitirdim.
Film izlemek için hangi platformu kullanıyorsun? Netflix'i kullanıyorum. En beğendiğin film müziği hangisi? En beğendiğim film müziği, Babam ve Oğlum filmindendi. En sevdiğin TV programı nedir? En sevdiğim TV programı, O Ses Türkiye. Hangi dizinin finali seni en çok etkiledi? Aşk-ı Memnu dizisinin finali beni en çok etkiledi. Hangi oyuncuyu en çok beğeniyorsun? En çok Beren Saat'i beğeniyorum. Sinemada en son ne izledin? Sinemada en son, Organize İşler filmini izledim. Sinemaya gitmeyi sever misin? Evet, sinemaya gitmeyi çok severim. Hangi Türk dizisini önerirsin? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisini öneririm. Film izlerken ne yemeyi seversin? Film izlerken patlamış mısır yemeyi severim.
Türkçede sıfatlar. Sıfat nedir? Sıfatlar, isimlerin varlıkların niteliklerini, niceliklerini, durumlarını veya sayılarını belirten sözcüklerdir. Sıfatlar, isimlerle birlikte kullanılarak onların özelliklerini daha ayrıntılı bir şekilde ifade ederler. Sıfat çeşitleri, nitelik sıfatları, bir ismin rengini, şeklini, durumunu, kısacası niteliğini belirten sıfatlardır. Örnek, kırmızı elma, büyük ev, hızlı araba. Nicelik sıfatları, bir ismin miktarını, sayısını veya derecesini belirten sıfatlardır. Örnek, iki kitap, birkaç öğrenci, çok para. İşaret sıfatları, bir ismin yerini veya yönünü belirten sıfatlardır. Örnek, bu kalem, o ev, şu kitap. Soru sıfatları, isimleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Örnek, hangi kitap, kaç kişi, ne renk. Belgisiz sıfatlar, bir ismin miktarını, sayısını veya niteliğini kesin olarak belirtmeyen sıfatlardır. Örnek, bazı insanlar, birkaç gün, her zaman. Sıfatların özellikleri, sıfatlar, niteledikleri isimden önce gelirler. Sıfatlar, isme bağlı olarak tekil veya çoğul hale gelmezler, tek bir şekilde kalırlar. Sıfatlar, isimlerin cinsine göre değişmezler. Örnek cümleler, güzel çiçekler bahçeyi süslüyor. Üç arkadaş sinemaya gitti. Şu araba benim. Hangi renk kalemi tercih edersin? Her çocuk oyun oynar. Sıfatlar, isimlerle birlikte kullanıldığında cümlelerin anlamını zenginleştirir ve daha detaylı bilgi verir.
Sıfatlar ile ilgili soru ve cevaplar. Bu elma tatlı mı? Evet, bu elma tatlı. O ev büyük mü? Hayır, o ev küçük. Kitap yeni mi? Evet, kitap yeni. Senin köpeğin ne renk? Benim köpeğim siyah. Bu çiçek güzel mi? Evet, bu çiçek çok güzel. Bu masa temiz mi? Evet, bu masa temiz. Bu film komik mi? Evet, bu film çok komik. Bu kalem kırmızı mı? Hayır, bu kalem mavi. Bu araba hızlı mı? Evet, bu araba hızlı. Bu çanta ağır mı? Hayır, bu çanta hafif. Senin saçın uzun mu? Evet, benim saçım uzun. Bu duvar sarı mı? Hayır, bu duvar beyaz. O çocuk mutlu mu? Evet, o çocuk mutlu. Bu dondurma soğuk mu? Evet, bu dondurma soğuk. Bu oda sıcak mı? Hayır, bu oda soğuk. Senin kedin yaramaz mı? Evet, benim kedim yaramaz. Bu çorba tuzlu mu? Hayır, bu çorba tuzsuz. Bu elbise pahalı mı? Evet, bu elbise pahalı. Bu bilgisayar yeni mi? Evet, bu bilgisayar yeni. Bu öğretmen genç mi? Evet, bu öğretmen genç.